Şu anda yılın ilk karı yağdı. Şu, bu kuş gelip cama çarptı. Çok aşırı şekilde rüzgar vardı. Bir de üşümüştü. Yere düştü. Gittim karların içerisine çıkardım. Biraz ısıttık. Rüzgarın sesini duyuyorsunuz. Susanmıştır diye peçeteyi ıslattım. Şöyle su damlatıp su veriyorum. Muhtemelen susamış çünkü içiyor bayağı su. Açlık durumunu bilmiyorum ama ben verdiğimde yiyeceğini de sanmıyorum. Demin boynunu bükmüştü. Şu an bayağı bir kendine geldi ama henüz bitkin. Çünkü kuş bu şekilde oturmaz. İnşallah bunu bir şekilde yaşatırım, doğaya atarız. Su vermeye devam edeyim artık. Serince su içti. Bunu yemek nasıl yedireceğiz işte. Ağzına zorla ekmek tepsem boğarım diye korkuyoruz. Evet, kuşumuz canlandı. Vallahi ölür diye korkuyordum. Şu anda içeride dolaşıyor. Biraz daha ısındıktan sonra onu yakalayıp dışarı salacağım. Rüzgarın geçmesini bekliyorum. Ne de olsa canlı varlık. Ne sığınacak bir evi var. Etrafta şu anda çok kar olduğundan dolayı yemek de bulamamıştır. Ama en azından su içirdim. Su içirdikten sonra canlandı. Şu anda keyifli görünüyor. İnşallah yakaladıktan sonra da bunu salarken gösteririm. Ama yakalarken bayağı bir uğraştıracak beni. Adam olmuş bir de beni ısırıyor. Bayağı bir canlandı artık. Elim ısırmaya başladı. Bunu salacağız. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi üç bakayım özgürlüğe. Hadi git. Gitti. Bayağı bir gitar gibi.
Yağmurda, rüzgarda, güneşte sığınabilecekleri hiçbir yer yok. Ekmeklerini sudan kazanıyorlar. Allah ne güzel şeyler yaratmış. Yağmurda suya gir, balık tut, besle. Garip dünya.